Science Up'ın sunduğu Yolun Başındayken devam ediyor.
Yolun Başındayken devam ediyor. Maltepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Deniz Dağseven Emecen bizimle birlikte. Hoş geldiniz Deniz Hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam gerçekten zorlu bir süreçten geçtik. Dünyada 200'e yakın ülkede eğitim kurumları kapılarını kapattı. 2 milyar öğrenci bu durumdan etkilendi. Türkiye'de 25 milyon öğrenci. Dünyada baktığımızda bundan etkilenen, bu süreçten etkilenen öğretmen sayısı 63 milyon. Dolayısıyla öğretmenlerimize programın açılışında da teşekkür ederek başladım. Çok fazla iş düştü. Öyle değil mi hocam? Yani birçok şeyi aynı anda deneyimlemek zorunda kaldılar. Hem geleneksel yöntemle yüz yüze iletişimle daha fazla öğrenciye seslenirken bir anda dijital ortamda kendilerini buldular. Ailelerle iletişimi daha fazla artırmak durumunda kaldılar. Strese giren öğrencilerine destek olmak durumunda kaldılar. Bu zorlu bir dönemdi değil mi öğretmenler için de?
Evet, gerçekten ne kadar güzel bir eğitimci kadar güzel özetlediniz aslında işin özünü. Tüm dünyayı etkisi altına alan ve sosyal hayatımızı, ekonomik hayatımızı durma noktasına getiren Covid-19, iş yapma biçimlerimizi, alışkanlıklarımızı, hayatımızı çok ciddi bir şekilde değiştirdi. Bu değişimden bütün sektörler çok etkilendi ve bu etkilenen sektörlerin başında da sizin de söylediğiniz gibi çok geniş bir kitleyi ilgilendirdiği için eğitim sektörü geliyor. Ve baktığımız zaman eğitim sektörü dediğimizde aslında siz de bahsettiniz, bunun pek çok bileşeni var. Yani eğitim dediğimizde içine öğrenciler girdi, okullar, sistemler girdi, okul sistemlerimiz, okul öncesinden üniversiteye kadar aileler girdi ve tabii ki eğitimciler girdi. Ve bu sektörün içindeki her bir bileşen kendi içerisinde aslında çok farklı şekilde etkilendi. Bazı olumlu tarafları oldu. Bazı istemediğimiz olumsuz taraflarına da eğitim dünyasında biz son günlerde değinir olduk. Bunları aslında birbirinden bağımsız olarak ele almak lazım. Onun için eğer siz de izin verirseniz ben tek tek bileşen bileşen gitmek isterim. Öğrenciler mesela nasıl etkilendiler? Çünkü çok hazırlıksız yakalandık.
Hı hı.
Hem sistem olarak, hem öğretmenler olarak, hem öğrenciler, hem aileler olarak.
Evet. Evet.
Öğrenciler açısından baktığınız zaman geçen sene yine sizinle yapmış olduğumuz bir programda Z kuşağını konuşmuştuk ve özelliklerini konuşmuştuk.
Evet, evet. Hı hı.
Evet, bu kuşak aslında teknolojinin içine doğan ve teknolojiyi çok iyi yöneten, yönlendiren ve hayatlarına dahil eden bir kuşak demiştik özellikleri açısından baktığımızda. Onun için Dijital ortama geçmek, uzaktan eğitime geçmek en kolay öğrenciler açısından oldu. Biz onu gözledik dersler yaparken çünkü onlar sisteme çok çabuk ayak uydurdular.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Bu ayak uyduruşla birlikte tabii bütün eğitim platformları online sisteme taşındığı için, uzaktan eğitim olduğu için pek çok üniversite dünya ölçeğinde derslerini herkesin erişimine açtı. Onun dışında pek çok online seminerler yapıldı, webinarlar yapıldı. Dolayısıyla artık bilgi herkes tarafından eşit şekilde ulaşılabilir hale geldi.
Evet, evet.
Bu bir anlamda fırsat eşitliğini sağladı, daha da iyi hale getirdi. Artık herkes istediği, belki de yüz yüze eğitim yaparken göremeyeceği, dinleyemeyeceği ya da dinlese bile çok zorlanarak bu fırsatlara geçebileceği, fırsatları elde edebileceği eğitimleri evinde dinleyerek edindi. Bu çok olumlu olan bir tarafıydı aslında bu yaşadığımız sürecin. Ama tabii bu aşamada bizim eğitimciler olarak tartıştığımız bir takım fırsat eşitsizlikleri ve özellikle de sosyokültürel olarak daha düşük seviyede, sosyoekonomik olarak daha düşük seviyeden gelen ailelerin çocukları ile ilgili yaşadığımız sıkıntılar oldu. Bu her düzeyde oldu. Okul öncesi çağdan üniversite çağına kadar oldu. Özellikle altyapı problemleri olan ülkeler, altyapı problemleri olan üniversiteler ve evler bu bahsetmiş olduğumuz fırsat eşitliğini diğer akranları gibi, diğer arkadaşları gibi yaşayamayabildiler.
Çok etkilendi.
Örneğin yeterince uygun bir çalışma ortamı yoksa, bilgisayar donanımına sahip değilse, internet erişimine sahip değilse o zaman var olan fırsat eşitsizliği daha da açık bir şekilde görünür hale geldi ve belirginleşti.
Belirginleşti. Hocam bu noktada şunu sorabilir miyim? Şimdi aslında tüm bu yaşanılan okula dönüşte de öğretmenleri yine zorlu bir süreç bekliyor olabilir. Aslında kimi iyi niyetli aileler kendileri bir takım kavramları verirken belki yanlış bir şekilde o kavramlar aktarıldı, bilemiyoruz. Uzaktan eğitimli öğretmenler onları ne kadar takip etseler, eğitimleri süresince ne kadar yanlarında olsalar da uzaktalar. Dolayısıyla herkes geldiğinde o eşitsizlik ve bütün o tekrar denetimi sağlamak, disiplini sağlamak, öğretmenin işi bu anlamda da devam edecek ve zorlaştı, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Aileler açısından baktığımız zaman aslında onlar nasıl etkilendi diye geldiğimde söyleyecektim ama madem söz açıldı oradan devam edelim. Eğitim sistemimizde biz şunu gördük ki aile eğitimin vazgeçilmez bir parçasıdır. Bunu hep biliyorduk zaten.
Ama bu iş eve taşındığında biz ailenin çok fazla desteğini istedik. Ama ailenin eğitime olan desteğini isterken ne kadar aile bunun farkında, ne kadar doğru bir şekilde destek olabiliyor, buna baktığınız zaman pek çok aile çok zorlandı. Çünkü ailelerin bu süreç içerisinde yaşadıkları en büyük sorunlardan bir tanesi belki de hiç olmadığı kadar çocuklarıyla bir arada vakit geçirdiler. Bu bir şans aslında ama çocuk...
Çok doğru. Şans ama bir yandan kendilerinin de sürdürmek zorunda oldukları işleri, sorumlulukları var.
Evet. Tabii.
Çok zorlaştı durum, evet.
Evet. İkisi birlikte çok zorlaştı ve aynı zamanda çocuklarıyla eğer yaşlar küçükse oyun oynama becerileri, iletişim becerileri ve aynı zamanda akademik becerilerini desteklemek zorunda kaldılar. Sizin de söylediğiniz gibi öğretmenler her ne kadar uzaktan eğitimle çocuklara dokunmaya, aileye dokunmaya çalışsalar da onlar fiziki olarak uzaktalardı.
Evet.
Çocuğun yanında olan ailesi olduğu için onun mutlaka desteğine ihtiyaç duyuldu.
Hı hı. Evet.
Ve aile ne yapacağını bilemediği zaman çok zorlu bir süreç yaşadı kendi sorumluluklarının yanında. Dolayısıyla bizim buradan çıkarmamız gereken, fakülteler olarak, eğitim camiası olarak çıkarmamız gereken bir diğer sonuç ve düzenlememiz gereken şeylerin başında aile eğitim programlarına, mutlaka aile destek programlarına çok önem vermek ve belki programlarımızın içerisinde pek çok bölümde var ama olmayanlar için aile eğitimi programları, dersleri eklemek ya da eğitim fakültelerine bağlı olarak destek programları açmak aileler için bu mutlaka önemli.
Koyma. Hı hı. Aslında siz tüm bunları anlatırken biz buradan şu sonuçları da çıkarıyoruz. Yani eğitim fakültelerinde de bir aslında yenilenme dönemi var. Öğretmenler teknolojiyle, dijitalleşmeyle daha yakın olması için sanırım, değil mi, eğitimlerine dahil edilmeli.
Evet.
Bir de aile iletişimi dediniz. Bu da çok önemli bir nokta.
Evet. Bu süreç bize aslında fakülteler açısından baktığımız zaman, eğitim fakülteleri açısından baktığımız zaman bir kazanç olarak çok güzel dönebilir. Çünkü yaşanan sıkıntılar, biz neleri düzenlemeliyiz, nelere tekrar eğilmeliyiz, neler eksik kalmış bunları görmemize fırsat sağladı. Şimdi eğitimciler olarak baktığımız zaman aslında eğitimcilerle eğitimi alan kitle arasında bir kuşak farkı var.
Hı hı.
Yani eğitimcilerin büyük bir kısmı X ve Y kuşağına dahil.
Doğru.
Ama eğitim verdiğimiz kitle Z kuşağına dahil. X ve Y kuşağı evet teknolojinin bir miktar içindeydi ama Z kuşağı kadar değil. Bizlerin zamanında jetgillerden seyrettiği hayatı biz bizzat deneyimleme fırsatına sahip olduk.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu eğitimcilerin kendini de yenilemesi anlamına geldi.
Hı.
Bazen nasıl yapacağımızı bilemeyip korktuğumuz anlar oldu pek çoğumuz için ama bazen de başardığımız zaman bu dünyanın içine girmekten çok da mutlu olduk.
Ve bu bir şeyi çok güzel gösterdi bize. Bu kuşaklar arasındaki farkın korkulmayacak bir şey olduğunu, sadece yönetilmesi gereken bir süreç olduğunu gördük. Ve biz teknolojinin ve sanal dünyanın içine girerek aslında Z kuşağına yanaştık, yakınlaştık, onların dilini anlar ve öğrenir olduk. Bu çok olumlu bir tarafıydı.
Önemli bir deneyim. Yani bunu bir sonraki aslında sürece, bu dönem geçse bile önemli bir kazanım oldu diyorsunuz aslında bu.
Kesinlikle öyle ve bunu devam ettirebilmek için şunu söylemekte fayda görüyorum. Her şey daha normal bir hale geldiğinde bile artık uzaktan eğitim ve yüz yüze eğitimin birlikte olarak eşgüdüm içerisinde gideceği açık, çok açık bir şekilde.
Açık. Şimdi eğitim kurumları, yani Türkiye aslında gerçekten uzaktan eğitime şu anlamda çok adapte oldu. YÖK geçtiğimiz günlerde bir uzaktan eğitim analizi raporu yayınladı ve bu rapora göre lisans düzeyinde Türkiye genelinde %91,2 oranında uzaktan eğitimle ders verilmiş. Yani dünyada uzaktan eğitimle bu süreci devam ettirmeyen ülkeler olduğu gibi bunu bu kadar da yoğun bir şekilde sürdürmeyip kesintiye uğrayan ülkelerde oldu. Türkiye bu anlamda özellikle üniversitelerde, değil mi? Yani %91,2 büyük bir oran.
Evet. Evet, altyapısı hazır olan üniversiteler çok çabuk geçtiler uzaktan eğitime.
Hı hı.
Bir kısmı daha gecikerek geçti ama Türkiye bu anlamda başarılı bir sınav verdi diye düşünüyorum. Örneğin Maltepe Üniversitesi, YÖK'ün yapmış olduğu Türk üniversiteleri için yapmış olduğu bir araştırmada lisans ve ön lisans programlarında en fazla canlı ders yapan, uzaktan eğitim açan üniversite oldu. Bu son derece olumlu bir şeydi, bizim için gurur verici bir şeydi. Ama bütün üniversiteler benzer şekilde uzaktan eğitime zaman içerisinde geçmeye çalıştılar. Sadece üniversiteler değil, lise düzeyinde, ortaokul, ilkokul düzeyinde, hatta anaokulları düzeyinde bile uzaktan eğitimle dersler yapıldı. Ve bundan sonra da yine YÖK kararı uyarınca programlarımızın %40'ına kadarını uzaktan eğitimle verebiliyoruz. Dolayısıyla da bu bize gösteriyor ki bundan sonra artık uzaktan eğitim hayatımızın bir parçası olacak ve dolayısıyla da biz teknolojinin içinde daha fazla yer alacağız. O zaman benim yetiştirdiğim öğretmen de bu teknolojinin içerisinde olacak. O da kendi öğrencisine uzaktan eğitim vermek durumunda kalacak. O zaman programlarımızı belki biz bilgi teknolojilerini en iyi şekilde kullanan öğretmenler yetiştirecek şekilde, hatta uzaktan eğitim programlarını programlarımıza, eğitim fakülteleri programlarına dahil edecek şekilde yeniden yapılandırmalıyız mutlaka.
Hmm. Ben biliyorum bu konuyla ilgili sizin zaten çalışmalarınız vardı. Zaten hani yeni nesli yakalamak için eğitim fakülteleri nasıl olmalıya kafa yoruyordunuz. Ama söylediğiniz gibi bu büyük deneyimle artık tekrar kalıcı adımlar atılacak bundan sonraki süreçte gibi görünüyor. Şimdi son dakikalarda biraz bu sene üniversite tercih edip eğitim fakültesi düşünen adaylara seslenelim mi? Onlara ne söylemek istersiniz? Haftaya sınav var. Sınavdan sonra da artık Üniversiteleri araştırmaya başlayacaklar. Böylesi bir dönemde sınava girecekler. Neler söylersiniz onlara?
Evet, hepsine öncelikle kolaylıklar diliyorum. Çünkü gerçekten onlar bu süreçte belki de en fazla etkilenen grup oldular. Yani sınava hazırlanan gruplar. Çünkü onların planladığından çok farklı bir şekilde gelişti her şey. Hazırlıkları bir anlamda kesintiye uğramış olabilir. Şimdi sağlık sorunları ve kaygıları sebebiyle birlikte sınava girmekten endişe duyuyor olabilirler. Dolayısıyla sınav kaygısının yanında böyle bir kaygı onlara eşlik ediyor olabilir. Bu süreçte geçen senelerden farklı olarak eskiden üniversitelere gidiyorlardı, yerinde görüyorlardı, hocalarla yüz yüze konuşuyorlardı ve temas ediyorlardı. Bu süreçte bu tür tanıtım faaliyetlerinin de uzaktan yapılması planlanıyor olabilir. Dolayısıyla onlar geçmiş dönemlerde üniversite sınavına giren arkadaşlarından biraz daha farklı bu işi yönetecekler. Onun için gerçekten kolay gelsin diyorum kendilerine. Fakat üniversitelerin web sayfalarını, tanıtım programlarını izlemeleri yoluyla bu bir açık olarak görünmeyecek kendilerine. Üniversiteler ellerinden gelen şekilde yine de kendilerini tanıtacaklar. Eğitim fakültesini seçecek olan öğretmen adayları mutlaka çocukları seven, hoşgörülü, sabır sahibi olan bireyler olmalılar. Dolayısıyla kendinde bu özellikleri bulan adaylarımızı eğitim fakültelerine bekliyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü, sağlık personeli, karantina alanında çalışan ekipler, müdahale ekipleri gibi çalışanların yanı sıra öğretmenlerin de psikolojik ilk yardım konusunda destek alınabileceğini, bilgilendirilebileceğini söylemişti. Gerçekten hani bu dönemde onların yanında olan, motive eden insanları, stres altındaki, kaygı altındaki bu sene sınava girecek adaylara, öğrencilerine destek çıkan, hani her daim hep yanımızdalardı ama şimdi kıymetlerini daha çok anladık gerçekten.
Evet.
Pek çok evde şu an ne demek istediğimi anlıyor veliler diye düşünüyorum. Ben de 4,5 yaşında kızı olan bir anne olarak hani iyi ki öğretmenlerimiz var, iyi ki bu çocuklar okula gidiyor sağlıkları açısından, <laughs> bizim sağlığımız açısından dedim.
Kesinlikle öyle.
Sizleri daha iyi anladık gerçekten.
Kesinlikle öyle. Evet, bir eğitimci olarak, bir anne olarak ben de bunu söyledim. Gerçekten çocuklarımız, iyi ki öğretmenlerimiz var, çocuklarımız okuldalar. Ama bundan sonra biz sanırım sistem olarak her zaman okula gitmeyi değil, bazen okulun ve başka mekanların okulun yerine geçebileceği sistemler kurmanın arifesindeyiz.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Maltepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Deniz Dağseven Emecen bizimle birlikteydi. Bu haftada programın sonuna geldik. Haftaya sınava girecek tüm YKS adaylarına başarılar diliyoruz. Umarız ki emeğinizin karşılığını alırsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Science Up yolun başındayken'i sundu.